Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bugün sizlere saks mavisi kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen ip numaralarını göstermek istiyorum. 551 arkadaşlar. Pembe rengim, buz mavisi rengim 712 arkadaşlar. Bunu da rengi tam belli oluyor. Bakın iplerimin numarasını ekran görüntüsü alabilirsiniz. Arkadaşlar bu iplerden temin etmek isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen size bakın kumaşımın rengi çok güzel. Hemen buradan modelime başlamak istiyorum. Alt zeminini kendi renginden gittim. Buradan bir tık büyük bıraktım. Hemen iç kısmına düğümümü atıyorum. Buraya bir tane pırpırımı yaptım. Tekrar iç kısmına düğüm attım. Buraya yaprağımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hemen bu kısımda buraya bir tane de pırpır attım. Dip kısmından 1 2 3 dördüncüyü arkadaşlar bir tık bol bırakıyoruz. Bir tık bol bıraktım.
Buradan buraya iç kısmına bir tane eşit bir şekilde bakın. Böyle eşitliyorum. Eşitledim. Buradan bir tane pırpır yapacağım. Bu şekilde bir tane pırpırımı yaptım. Hemen aşağıya iniyorum. Buraya bir tane küçük bir pırpır çalışıyorum. Tekrardan iç kısmına düğüm attım. Buraya geldim. Bir tane daha çalıştım. En sona bir tık büyük olacak. Bir dakika. Boyunu ayarlamak önemli arkadaşlar. Bir tane pırpırımı bu şekilde yaptım. Hemen dip kısmından 3 tane ara bırakıyoruz. 1, 2 ve 3. Dördüncüye geldim. Dördüncüyü de arkadaşlar bol bırakın bir tık zürafasını. Hemen iç kısmından düğüm atıyorum. Buraya geldim. Eşit bir şekilde birleştirdim. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Dip kısmına iniyorum. Hemen buradan bir tane pırpırımı yaptım.
Bakın bu şekilde tekrardan pırpırımı yapıyorum. Yeşil kısmı bu şekilde olacak. Hemen yeşil kısmını tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeşil kısmını bitirdim modelimi. Hemen şu kısımdan üst kısmını nasıl yapacağımı göstermek istiyorum size. Buradan bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir tane. 3 tane yaptıktan sonra buradan uç kısımlarından topluyorum arkadaşlar. Topladım. Bakın bu şekilde. Hemen buradan da bu iç kısımdan da bir tane pırpırımı yaptım. Geldim üst kısmına batıyorum. Aynı yere bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Uç kısmına düğümümü atıyorum. Ve buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrardan bir tane uç kısmına bakın bu şekilde modelimi oluşturuyorum. Hemen şuradan da Kestim. Buraya geldim. Aynı renk ipimle 1, 2, 3, ve 4. Buraya da böyle bir tohum görüntüsü vermek için bu şekilde yapıyorum. Tekrardan mavi ipimi aldım. Buradan 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, ve 3. Topluyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Topladım. Hemen şu kısımdan bir tane pırpırımı yaptım. Uç kısmına düğüm atıyorum. Dibine indiriyorum arkadaşlar düğümümü. Bu şekilde bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tekrardan buradan da bir tane daha sinek kanadı yapıyorum.
Hemen ilk şu ipimi kesiyorum. Buraya geliyorum. Buraya da 4 tane sık iğne atıyorum arkadaşlar. Düğüm şeklinde 1, 2, 3 ve 4. Bunlar da bizim tohum gibi oluyor arkadaşlar. Çiçeğin yanında gayet güzel oldu. Modelim bu şekilde. Ben diğer renkleri de tamamlayıp modelimin son bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Ben şunu da kesmek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın şöyle arkadan da gösteriyorum. Gerçekten mavi rengi ilk defa bu renklerle çalıştım. Çok güzel oldu. Bayıldım. Harika. Bakar mısınız? Şu an burada tam rengi belli oluyor. Mavinin tonları. Evet arkadaşlar, modelim bugün buydu. Beni buraya kadar izlediyseniz videolarıma beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da Eslem Nur Oyaları. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek de buna fiyat vermek istiyorum. Özellikle şu alt kısmına, şu yeşilini deneyin. Kesinlikle denemelisiniz. Ondan sonra fiyatınıza karar verin. Çünkü bu yeşili pek artmıyor. Hemen de yapılmıyor. O yüzden minimum en düşük diyorum. 600 TL'den başlar bence. Daha çok fazla da eder. İşçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. 4 kenar yazmaya yapacaksanız bu modeli. Bu benim düşüncem. Dediğim gibi yeşili kesinlikle deneyin. Ondan sonra fiyat verin müşterinize. Bakın şöyle. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.